Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem çok lezzetli hem de çok hafif bir pasta hazırlayacağım. Hepimizin kolayca hazırlayabileceği bu pastayı umarım sizler de beğenirsiniz. Hemen yapımına geçiyorum. Derince bir karıştırma kabımızın içerisine bütün malzemeleri alıyorum. Önce 3 yumurta ve 1 su bardağı şekeri mikserle güzelce şekerlerimiz eriyene kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerimizi güzelce çırptıktan sonra 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ilavesi yapıp tekrar mikserle karıştırmaya devam ediyorum. Sıvı malzemelerimizi çırptıktan sonra kalan malzemelerimizi süzgeçten eleyerek geçiriyorum. Kek yaparken ununuzu ve kabartma tozunuzu mutlaka elekten geçirmenizi tavsiye ediyorum. Un inceldiği zaman o zaman kekin hacmi gerçekten daha güzel oluyor. Kakaomuzu da ilave ettikten sonra onu da elekten geçiriyorum ve bütün malzemelerimizi tel çırpıcıyla çırpıyorum. Bu aşamada mikser kullanmadım çünkü kekimizin havasının sönmesini istemiyorum. Kekimizi güzelce çırptıktan sonra yağlamış olduğum kare borcamıma kekimizi ilave ediyorum ve daha önceden ısıtmış olduğum alt üst ayar 180 derece fırına pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken biz de çikolata sosumuzu hazırlayalım. Derince bir tenceremizin içerisine 1 çay bardağı toz şeker, 4 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı kakao ve 4 su bardağı sütümüzü ilave edelim. Pürüzsüz olana kadar ocağa almadan önce güzelce çırpalım. Bu arada malzeme listesini açıklama kısmına mutlaka ekliyorum. Sosumuz pürüzsüz hale gelince ocağa aldım. Kısık ateşte fokurdayana kadar bu şekilde karıştırıyorum. Evet, sosumuz kaynadı. Kıvamı da böyle bu şekilde olacak. Şimdi sosumuzu ocaktan alıyorum. Sosumuzun içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı ve yarım çay bardağı damla çikolata ilave edip güzelce karıştırıyorum.
Kekimizi fırından çıkardım. Biraz ılımasını bekledim ve üzerine 1 su bardağı süt ilave ediyorum. Sütü çekmeyecek diye endişelenmeyin. İnanın hepsini sünger gibi çekiyor. Sütü çektiği gibi hemen arkasından sıcak çikolata sosumuzu ilave ediyorum ve kaşıkla üzerini düzeltiyorum. Biraz oda sıcaklığına gelmesini bekledikten sonra buzdolabına kaldırıp şöyle yarım saat kadar kekimizi dinlendiriyorum. Buzdolabında dinlendikten sonra şimdi üzerine bir süzgeç yardımıyla kakao serpiyorum. Kakao acılık verir mi diye korkmayın. Gerçekten çok güzel bir lezzet veriyor. Sos sıcakken eğer kakaoyu serperseniz nemlenir ve kararır, hoş bir görüntü olmaz. O yüzden mutlaka buzdolabında dinlendirdikten sonra kakaoyu serpelim. Şimdi pastamızı dilimlere ayırıyorum. Her seferinde mutlaka bıçağımızı bir peçete yardımıyla silelim. Çikolata sosu diğer tarafa bulaşmasın. Pastamı ben çikolata parçacıkları ve toz fıstıkla süsledim. Siz evinizde bulunan dilediğiniz malzemelerle süsleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Son hali de böyle. Hem görüntüsü güzel hem lezzeti. Çok lezzetli ve kolay bir tarif. Umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Bana da güzel yorumlar ve emojiler bırakırsınız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.